Arkadaşlar hoş geldiniz.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Bugün oynayacağımız kahraman Cici. Şu yayını kapatayım. Ee, karşımızda Arlott var. Takım olarak e, Cecilion, Granger, Tigreal, Harley var. Şimdi karşımızda Arlott güçlü olduğu için biraz agresif oynayabilir. Geçen videoda Armor botu demişim. Büyü direnci botu mu ne çıkmışım herhalde. Orada karışıklık olmuş. Arada böyle bir karışıklıklar olabilir arkadaşlar. Videoda izleyince fark ettim onu zaten. Ben bu adamla uğraşsam mı, uğraşmasam mı? İkisi iyiyim daha mı? Buradan bir görüş alayım. Daha redine girmemiş. Şunu o zaman alayım, yardım edeyim derken ben aldım. Marlott'un görüşünü aldık. Arlott'u döversek güzel olur. Agresif oynamıyor ama. Ah be. Taşının olduğunu hiç tahmin etmedim. Canı çok az ama. Keşke bizim jungle yanımızda olsaydı direkt keserdik onu ya. <clears throat> Hiç bakmadım süper buna. Neyse toparlayacağız. Toplayacağız oyunu. Senin kafanı ezeceğim ben. <clears throat> Ezebilirsem tabii. Biraz artist oynayacak şimdi. Artist artist oynayacak. Evet, Harley'de zaten geleceği belli belliydi. Belliydi. Geleceği. <laughs> Konuşamadım. Geleceği belliydi zaten. Ve adam yani daha çarı bilmiyor bu arada. Şu çocuğa öldüm ya. Başka bir şey demiyorum ya kendime. Gerçekten yazıklar. Yani şu adama öldüm. Güzel. Güzel. İki kill aldım. Tamam o kaçar zaten. Ama Cecilion'u yakalarsa Cecilion'a kaçar ya. Yakalayamayız ki Cecilion'u. <clears throat> Şu ikinci balta bir an önce bitse de ben bir ayaz yapıştırayım ar- arkasına. Ya da bir tane antik zırh alayım. Acilen en acilinden bana bir tane, bu beni keser. Bu beni keser, bu beni keser, bu beni keser. Dur, e, buranın bir tur daha farmını alalım. Öyle gidelim base'e. Farm önemli. Gereksiz zorluyor şu anda.
Canı azaldı bayağı ya. Burada olsalar keşke takımca. Granger'ı düşürmeye çalışıyorlar da Granger düşmüyor. Ben bir tur daha base atayım. O da base attı büyük ihtimalle. Ya da atmamış da olabilir. Atmamıştır ama büyük ihtimalle. Derken atmamış zaten. Saldırı itemiyle başlıyor. <clears throat> Daha iyi kesebilmek için. Yani hasarlı olsun diye ben hani düşük level'dayken de. Seni Hazer seni. Kendini çok akıllı zannediyorsun sen ha. Atlantis'te bitirmiş can çalmayayım diye. Keseceğim ben bunu ya. Çok kaşınıyor arkadaşlar. Ah be, yine kesemedim bunu ya. Çok agresif oynuyor dediğim gibi. Taş attı. Granger'ı düşürdüler mi bari? Düşürmüşler. İki kill aldık ama iki kere de öldük. Kötü oldu bu. Yani dediğim gibi Arlott şu anda güçlü, oynayabilirsiniz arkadaşlar. Bizim kule gitti zaten. Brody de aşağıya açarsa fight'lara katılırım. Oradan bir şeyler toplayacağız kendimize bakalım. Koridor, koridorumuz biraz zorlu geçti. Aslında ilk item Ayaz başlasaydım keşke. <laughs> Cecilion oraya flash attı. Ben oraya flash atıyorum. Flashlar havada uçuşuyor. Karı da bilmiyor eleman ya. Tamam güzel. Otomatik rastgele skill atıyor. Şu kuleyi de açalım. Hemen. Keşke şey yapmasaydım arkadaşlar. Adını siz söyleyin. İkinci balta yapmasaydım ilk item. Ayaz yapsaydım ya da bir anti veyahut da anti zırhın küçüğünü alsaydım belki hiç ölmezdim kolay kolay. Tigreal yanında. O Cyclops agresif yapma zaten gerek yok. Arlott gelecek.
Tamam güzel, kestim onu. Ya sadece beni mi tutuyorsun sen ya? Hah, güzel. Vallahi billahi sadece beni tutuyor ya. Şurada, yani şurada farm zaten gitsem mi gitmesem mi diye ne olacak diye düşünmeye gerek yok da aslında gitmem lazım, gitmedim. Üşendim oraya gitmeye arkadaşlar. Cecilion'a yetişir miyim? Cecilion'a yetişir miyim? Cecilion'a yetiştim, güzel. Onu da kestim orada. Şu Arlot'u da keselim mi ya? Güzel. Çok kaşınarak oynuyor. Zaten çarı da bilmiyor. Otomatik skill atıyor. Şimdi bir tane parlak zırh yapıştıralım. Girsem mi ya? Bir tarafım girme diyordu, bir tarafım gir diyordu. <laughs> Bir tarafım gir diyordu, bir tarafım girme diyordu. Fight'lara. Lan konuşurken var ya, şu cümleleri bazen yanlış yorumluyorum. Keserim bunu. Ultim gelirse zaten gerek kalmadı ultiye. Oha, bu nereden çıktı? Ya bunu da kestik. Real çıkmaz kule altından ya. Kuleyi alalım mı? Şu Lord'a girelim hemen. Lord'u da alalım. Maç uzamadan direkt bitirelim maçı. Eğer maç on dakika sürerse ardından bir video daha ekleyebilirim arkadaşlar. Ya Cici ya Kalet. Ölmem aslında, devam ederdim de bilerek devam etmedim. Yani Lord geliyor zaten. Ölmeye gerek yok.
Ah be, öldüm. Ölmedim. Oyna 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 oyna. Estesimiz var bizim, ölmez. Şöyle Lord'un içine gireyim, fırlat. Kendimi. Kuleye vuralım maç ya. üç yüz atmaya gerek yok arkadaşlar. Yani e, iki kere düştük, ezildik ama topladık maçı. Yani normal bir maçtı aslında. Böyle hasar metre, metni ekranını göstereyim hemen size. Karşıda global kasmış bunlar. Yani global mi kasmış bunlar? Evet. Hasarımız yüzde yirmi beş Lancelot'tan fazlaymış. Cyclops'la hemen hemen aynı. Bu arada iki girmiştik. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim.